Dikkatli ol Cithria. Yanılırsan bir puan daha alacağım. Şimdi söyle bakalım. Bu hangi taş?
Terazi. Ya! Hadi ama. Her seferinde beni yenmeyi nasıl başarıyorsun?
Çünkü dikkatini dağıttım. Seninle oynuyorum. Taşlarla değil. Oyuncu oyun evlat. Oyunla değil.
O ne demek ki? Anlamıyorum.
<laughs> Bir gün anlayacaksın ufaklık. Sıra sende.
Çekici sol tarafına koy. Peki oyuncuya nasıl oynanıyormuş bakalım?
Bakalım. Demasyalılar adil oynar. Ama aynı zamanda kazanmaya oynarlar. Rakibinin zayıf noktasını görmeye çalış.
Peki ya rakibimin hiç zayıf noktası yoksa ne yapacağım?
<laughs> Olur mu öyle şey? Bütün rakipler alt edilebilir. Onlar düşünürken yanlış taş isimleri verebilirsin. Mesela saf ayına yatıp onları tuzağa düşürebilirsin. Ya da daha kurnazca yollar seçebilirsin. Bu bir dikkat yarışı. Yani gözün açık olmalı.
Hı hı. Ya da onları lafa tutup sırayı unutmalarını sağlayabilirsin.
Kesinlikle. Aa.
Hangisi diyorsun peki?
Terazi?
<laughs> Yaşasın korkusuz Cithria! Demacia'nın kahramanı!
Üçte biter diyelim mi?